Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar videomuzu çekeceğiz. Ve bugün Free Fire videosu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar, lan ne oldu? Şimdi arkadaşlar 10 abone olacağız. Az kalmış. Evet arkadaşlar, 10 abone olacağız arkadaşlar. Şimdi size buradan bildiriyorum. Like ve aboneleri kırın. Oraya kırın arkadaşlar. Şimdiden Free Fire oynamaya başlayalım arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, Free Fire'da böyleydim arkadaşlar. Bir tane tahta, bir tane dedektif panda vardı. Bir tane de kendim vardı arkadaşlar. Elimde de bir tane müzik diye bir tane bir şeyim vardı. Avtomatım vardı. Şimdi oyuna geçmeye başlayalım arkadaşlar. Yine başlayalım arkadaşlar. Hadi dedektif panda. Hangisini diyelim arkadaşlar? Bugün VS atacağız. Bugün VS atmalıyız arkadaşlar. Bugün VS atmalıyız. Bastım. Şimdi arkadaşlar VS'mizi atmaya başlayabiliriz. Start. Şimdi girdik. Bakın Esmit 0 0 06. Şimdi başlayalım. Dedektif Panda. Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Oo. Şimdi arkadaşlar geçebiliriz. Arkadaşlar 10 abone olmalıyız. 10 abone olmak istiyorum ne olar. Şimdi başlayabiliriz. Hop hop hop. Abisi. Hop abisi. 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 Abisi ateş. Oo, iyiydi ha. İyi. Rusmuş arkadaşlar. Rusmuş. Şimdi bir de geçelim avtomatımız. Oo, buradan bir tane ateş yaptım. Ve mermimi doldurup of, kafasını sıkıyorum. Of. Canı çok ciddi be. Sen benden kaçacağını mı sanıyorsun lan? Minik panda. Canımızı dolduruyor.
Arkadaşlar biraz kendimi geliştirmeliyim ben. Lan o senin düşmanın lan. Ateş et, kafasını kır. Gelmelidir arkadaşlar. Ya buradan arkadaşlar çabuk başlayalım. Arkadaşlar bu nerede? Nerede bu manyak? Manyak. Manyak herif. Terbiyesiz. Sesleri geliyor da. Aman lan. Güzel kalbim. Güzel kalpli insanım. Şimdi senin ağzını yüzünü kırmarım mı lan? Terbiyesiz. Lan ben nasıl yukarı çıkacağım? Koş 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 yukarı. Tamam oldu. Bas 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 bas. Hop. Hop. Aa, alanı öldüm be. Alanı öldüm arkadaşlar. O beni öldürmedi. Yani alanı öldüm. Kötü kötü yorumlar atmayın. Şimdi onları öldürmeye vakti. Şimdi arkadaşlar geliyorum canınıza. Şimdi arkadaşlar gidebiliriz. Şimdi arkadaşlar lütfen. Hop, bana mı atıyorsun lan? Ya Rabbi. Oo, mermilere bak. Mermilere bak, mermilere. Akıyor seninle kafana mermiler. Havalı, havalı, avuç kapalı. Etrafı kızlarla sarılı. Oo, respect. Hop! Havalı, havalı, havuç kafalı etrafı. Pus yani. Şimdi arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum yani. Arkadaşlar nasıl öldürüyor ya beni? Vuruyorum vuruyorum çatmıyor. Şimdi pro yüzümü göstermek vakti arkadaşlar. Şimdi birazdan bir tane kaldı.
Terbiyesiz. Gel lan buraya. Uf. Birini vuracaktım derken. Nasıl vurdu lan o beni? Arkadaşlar, şimdi biraz canımı dolduracağım. Şimdi arkadaşlar, vurma vakti. Vur. Sü. Vur. Şimdi arkadaşlar, vur. Uf. Şimdi arkadaşlar, gel gel bebeğim. Korkma. Of. Birini vurdum. Şimdi arkadaşlar çık. Çık. Cüce gibi cizemi. Bö. Nasıl oldu lan? Arkadaşlar, kendime zorla girdim. Oo, o kadar girdim için kendim arkadaşlar, o kadar sevinçtim yani. Şimdi bunu da oraya koyalım. Büyük panda. Şimdi arkadaşlar, bir tane de level oynayalım. Yine bunu oynayacağım lan. Ben bitti demeden bitmez. Şimdi arkadaşlar, bakalım ne olacak. Gelsene bir. Şimdi 10 abone olacağız arkadaşlar. Girsene bir. Gir gir. Gir. Girdi arkadaşlar. Şimdi bunu unutmasam bana abone atmayacaksınız arkadaşlar. Bakın, söz verin. Bunu kazansam bana 10 abone olacaksınız arkadaşlar. 10 abone olacağız. Ama bunu kazansam yani. İyi oynuyormuş arkadaşlar. Ne diyebilirim? Neyse, birinciden böyle olabilir. Ama üçüncü de benimdir. Arkadaşlar, bunu kapatıyorum. Nasıl olabilir bu? <gasps> Canına bakın. Canım bu kadardı.
Şimdi arkadaşlar gelmiyor, gelmiyor internete bakalım. İnternet çok iyi ama gelmiyor. Lan internete ne oldu be? Ha, geldi. Şimdi arkadaşlar ben uzmuşumdur. Şimdi internette kapalıydı. Hop. Abisi. Ne oldu ki? Oha, 3 olmuş manyak herif. Oha. Uf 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 uf. Karşıma mı geldin lan sen? Karşıma mı geldin lan sen? Manyak herif. Arkadaşlar vurdum, gördünüz. 900'e çatma ya. Arkadaşlar diyor internetimiz zayıf. Arkadaşlar lütfen buna göre yapmayın. İnternetime göre yapamadım. İnternetim olsaydı. Havalı, hava kapalı, etrafı kızılarla kapalı. Arkadaşlar nasıl model? Oh my god. Arkadaşlar durun, bakın gördünüz siz de. Bakın arkadaşlar ne kadar sıktım. Siz de gördünüz arkadaşlar ne kadar sıktım. Ama ölmedi. Ben bunu hile olarak sayıyorum. Yani ölmeli olmalıydı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ve bu türlü videolar için like atmayı unutmayın. Ve sizden 10 abone bekliyorum. Hala da bunu dedim arkadaşlar. 10 abone gelecek. Arkadaşlar ben şimdi yarın Minecraft videosu attım arkadaşlar yarın. Yani ben yarın çekiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi siz bakıyorsunuz öyle mi? Ben dün çekiyorum. Bu şimdi geliyor. Öyle arkadaşlar. Şimdiden videomuzun sonuna gelelim ve 10 aboneye çatacağız. Like ve abone tuşunu kırın orayı, yine diyorum, kırın kırın. Şimdiden gidelim. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar yakında Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Abone ve like'lara tuşanın. Minecraft videosu gelecek arkadaşlar.